Herkese merhaba arkadaşlar, İddaa Hocam kanalına hoş geldiniz. 3 Ekim Pazartesi günü efsane tahminimle karşınızdayım. Arkadaşlar dünkü Beşiktaş-Fenerbahçe derbisi artı 3.50 oranlı kuponumuz kazanmıştır. Arkadaşlar maç sonu 0 vermiştik. Maç sonu 0 bitti. Bak bugün sizlere 10 numara bir maç daha vereceğim arkadaşlar. Yalnız öncesinde şunu söylemek istiyorum. Kardeşim biz bir günde buralara gelmedik. Bir günde bu kral lakaplarını almadık. Bir günde kaybetmeyiz. Anladın mı? Bak beni bir videoda tanıyan insanlar beni yargılıyorlar, küfür ediyorlar falan. Ben dün çok sert çıkıştım arkadaşlar. Niye? Beni tanımayıp da beni yargılayan, küfür eden, ailevi değerlerime küfür eden insanlar yüzünden ben bayağı bir sinirlendim. Dün çok kötü çıkıştım. Onun nedeni de şu. Adam benim takipçim bile değil. Diğer iddiacıların takipçileri işte arada benim videolarıma denk gelmiş. Belli yani. Benim takipçim olsa her şeyin farkında arkadaşlar. Adam diyor ki senin diyor geçen diyor 84 bin liran vardı diyor. Şimdi 4 bin liran kalmış diyor. Nasıl batırdın? Şöylesin böylesin. Dünya kadar küfür ediyor. Bak. Birincisi benim paramdan sana ne? İkincisi eğer sen beni düzgün bir şekilde takip eden bir adam olsaydın öğrenirdin her şeyi. Bak biz 20 bin lirayı bu kanalı açtığımızda, tekrardan açtığımızda, bu bizim kaçıncı kanalımız haberiniz var mı? Biz bunu açtığımızda 20 bin lirayla başlayıp bir hafta, bir buçuk hafta içinde o parayı 84 bin lira yaptık. 84 bin lira. Ben geçenlerde de 50 bin lirasını çektim. Birkaç gün falan bahis almadık biliyorsunuz. Birkaç gün bahis almadık. Ondan sonra bir bahis aldık kardeşim. 41 küsürlere falan dayandı para tekrardan. Ondan sonra işte Galatasaray Adana Demirspor'a 7500 lirasını bastık kardeşim. Sonra cebimizde geldi 34 bin lira para kalmış. Ve ben Telegram kanalıma kardeşim girip bakabilirsiniz. Anketler de duruyor. Dedim ki 34 bin lira dedim kasam var. Hepsini basayım mı? Yaklaşık 700 kişi bas dedi. Yaklaşık 700 kişi bas dedi. Ben de kardeşim delikanlılık yaptım, tamam mı? Ve Galatasaray maçını da izliyordum. Galatasaray maçından arkadaşlar gol çıkacağını hani o an hissediyordum, anladın mı? Galatasaray gol bulur diye hissediyordum. Galatasaray'da arkadaşlar 30 bin lira bastım Galatasaray'ın golüne. O yattı arkadaşlar. KG var kuponumuz da yattı. Ondan sonra çıkıp bana bir ton laf ettiler. Kardeşim birincisi biz zararda değiliz. Yani ben kendi adıma konuşuyorum. Zararda değilim. Zaten ben o 20 bin lirayı 84 bin lira 90 bin lira ulaştırmışım. Zaten ben karımı çekmişim. Ben o günde kardan zarardayım, anladın mı? Hani insanı tanımadan yargılanmaz. Yok gelmiş saçma sapan yorumlar yapmış. Yok 30 bin lira girdi şöyle. Lan sana ne oğlum? Sana ne?
Kimin malı kimin malını ilgilendirir arkadaşlar? Böyle bir dünya yok ya. Kimin malı kimin malını ilgilendirir. Ama işte bizi çekemeyen insanlar tutup böyle konuşuyorlar. Dün de arkadaşlar 4000 lira kasamızda para kalmıştı. Fenerbahçe Beşiktaş maç sonu sıfıra girdik. 15.000 lira yaklaşık bize bir para kazandırdı. Dün tabi <laughs> bizi daha yeni tanıyanlar çıkmış diyorlar ki yok maç sonu sıfır olmaz. Bu maç MS2 olur, MS1 olur, sıfır olmaz. Dün gördük. Dün YouTube aleminde o maçtan tek kazanan bendim arkadaşlar. Tek bendim ve benim takipçilerimdi. Bize inanan insanlardı. Diğerleri hep hikaye. Neyse, diyeceklerim bu kadar. Şuna değiniyorum ya. Şu ya şu. Asıl şu. Laf şu bak. Bir insanı tanımadan yargılamayın. Benim bütün videolarım kanalda. Açın açın izleyin. Ben neler demişim bu zamana kadar, neler yapmışım. Anladın mı? Bir insanı tanımadan yargılamayın. Ailevi değerlerimi küfür ederseniz ailevi değerlerinizi küfür ederim. Kimse de kusura bakmasın. Her şey karşılıklı bu hayatta. Bugün arkadaşlar İtalya Serie A'dan Verona Udinese maçını analiz ettik. Detaylı analizlerimizi yaptık. Bu maçı arkadaşlar bahis alacağız. Dün tabi kardeşim ben 15.000'i yaptıktan sonra tık canlıdan da girdim kardeşim. Canlıdan da parayı tekrardan 25'e çıkardık. 5.000 lira falan o geçenki kaybımızdan bir 5.000 lira kaldı. Onu da bugün çıkartırız, rahat olun. Bugün Verona Udinese maçını analiz yaptık arkadaşlar. Dediğim gibi hiçbir maçın analizi kolay olmuyor. Yaklaşık 3,5-4 saati buluyor. Bunun da arkadaşlar detaylı analizlerini yaptık. Şimdi Verona'ya bakacak olursak Verona son 5 maçında 3 mağlubiyet, 1 galibiyet ve 1 beraberlikle çıkıyor. Udinese arkadaşlar son 5 maçın 5'inde kazanıyor. Deplasman Udinese 1.90 oran, beraberliği 2.99, ev sahibi Verona'ya 3.01 oran açıyor. İddaa. İddaa Udinese'yi ister istemez arkadaşlar favori gösteriyor. Adamlar 7 maçta 5 galibiyet, 1 beraberlik, 1 mağlubiyet, 15 gol atıp 7 gol yemişler. 8 averaj ve 16 puanla 5. sıradalar. Roma'yı, Juventus'u, Inter'i, Torino'yu, Fiorentina'yı hepsini geride bıraktılar. Hellas Verona ise 7 maçta 1 galibiyet, 2 beraberlik, 4 mağlubiyet, 6 gol atıp 13 gol yedi. Eksi 7 averaj ve 5 puanla ligin 18. sırasında yer alıyor. Şimdi bu maça dışarıdan bir göz baktığında şunu diyebilir. Ya kardeşim Udinese formda, Udinese'ye puan lazım. Şu an 16 puanda, 3 puan daha alır 19, tak Lazio'nun önüne geçer diyebilir. Biz tabii ki böyle düşünmüyoruz. Gene deplasman bu maçtan galip gelebilir. Ama ben arkadaşlar bu maçın kolay olacağını düşünmüyorum. Hani öyle göründüğü gibi ya ben bunları düşünüyorum, anladın mı? Udinese bu maçtan galip gelebilir ama zor. Direkt bu maça gidip MS2 oynayacaksanız hiç oynamayın arkadaşlar. Bu maça bence MS2 oynanmaz.
Bu maç arkadaşlar ne oynanabilir? Fazla laf uzatmayacağım, hemen bahsimizi vereyim. Bu maça maç sonu 2-1-0 oynamaktansa daha güzel bir tercih oynayacağız arkadaşlar. Bu maçın oluru bana göre, hemen şöyle indireyim. Nerede oğlum o ya? Gözümden mi kaçtı acaba? Bir dakika arkadaşlar. Ya kardeşim biz analizlerimizi yapıyoruz. Buradan atıyoruz. Telegram grubundan atıyoruz. Her yerden atıyoruz. Her yerden bak. Her yerden bahis paylaşıyoruz. Ama insanlar gelip böyle nankörce davranıp hiçbir şey bilmeden beni daha bir videoda tanıyıp da ailevi değerlerime kadar küfür eden gerçekten tiksindirici bir durum. Hellas Verona maçını arkadaşlar 5040 lira basıyoruz. 1.70 oranından karşılıklı gol var aldık. Benim tercihim arkadaşlar bu maç karşılıklı gol var olacaktır. Beni arkadaşlar Telegram'dan da takip etmeyi unutmayın. Canlı tahminlerle içinden geçeceğiz bu piyasanın. Sağlıcakla kalın.